Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Bir mil daha.
Tam 34 kez kanat çırptıktan sonra sağa dönüp 75 kanat çırpıyoruz.
Rüzgardan bir şey duyamıyorum. Akka ne söyledi?
Anlamadım. Bu tariflerini hiç anlamıyorum ki. Hey!
12. kanatta dönüyoruz ve büyük kaz yıldızına yöneliyoruz.
Oo!
Oh.
12. kanat mı? Akka yıldız dedi. Şuradan gidiyoruz.
Oh.
Büyük kaz Nils, altın yıldız değil.
Ha? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Ha?
Şu hale bak. Hiçbirinizde yön bulma algısı yok. Yıldızları takip edeceksiniz. Doğru yıldızları.
Ha?
Ha?
Şunlar mı? Hangilerini diyorsun?
Oh, bu da ne? Yıldızlar hareket ediyor.
Bunlar yıldız değil ki. Bunlar avcı.
Peşimden gelin, bir sığınak bulalım.
Aa, bu da neydi böyle? Çok korktum.
Umarım bizi görüp yakalamazlar.
Gelin saklanalım. Bu taraftan.
Hey, ben sizi korurum.
Burada kalamayız Akka. Avcılar indiğimizi gördü.
Haklısın. Havalanıyoruz çocuklar, havalanın.
Hayır, durun.
Oh, neden?
İşte bu yüzden uçarsak bizi görürler. Karadan devam etmemiz gerek.
Ne dedin?
Ne dedi?
Havadayken ileride bir göl görmüştüm. Oraya gidelim. Avcılara görünmeden oradan havalanabiliriz.
Ama Nils, o göl buraya çok uzak.
En fazla 1 kilometre. 1 kilometre, birkaç kanat çırpışı ya da her ne diyorsanız işte. Yani işte 1 kilometre.
Çok uzak. Havada olsaydık birkaç kanatta tamam ama yürüyerek... Ah.
Güneyden gidersek kısa sürede ulaşırız.
Güney mi?
Yani hangi yıldız?
Lütfen güvenin bana. Yıldızları bilmeyebilirim ama ormanda yolumu bulmayı biliyorum. Pekala, şimdi kuzey daima ağacın yosunlu tarafı. Demek ki güney tam tersi istikamette. Yosunların tam tersi yönünde yürümemiz yeterli.
Aa, yürümek mi? Ama insanlar yürür, kuşlar yürümez.
Neyse duydun. Hadi hemen sıraya girin, yürüyoruz.
Evet, hazır ve... 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Karşımıza engel çıktı. Sola dönüyoruz arkadaşlar. Diğer sola Akka.
Ha? Aa!
İki tane mi sol var?
Sol nedir? Ha?
Ay, diğer sol sağ demek işte.
Ha, şimdi anladım. Peki Nils, diğer sahne o zaman?
Sen iyi misin Akka? Kaybolmuş gibisin.
Kaybolmak mı, ben mi? Asla. Diğer sol sağ demektir. Sol, diğer sol, diğer sağ, sağ. Oh, hiçbir şey anlamadım.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ha.
Bir sorun mu var Gorgo?
Ben bir şey söylemedim. Yürümek yeterince zor zaten benim için.
Av köpekleri! Çabuk gölün karşısına geçelim. Suya girersek koku alamazlar.
Durun, biraz mola veriyoruz.
Nasıl? Köpeklerle avcılar ne olacak? Onlardan kurtulmamız gerek.
Birkaç saniye durup nefeslenelim Nils.
Bu ne acı, bu ne ıstırap. Ben devam edemeyeceğim. Siz bensiz devam edin.
Gorgo, kalk hadi.
Yürümeyi sevmiyorum Akka.
Ya dinlenecek vaktimiz yok. Hemen gitmemiz lazım. Köpekler fazla uzakta olamaz.
Benim onları uzak tutacak bir fikrim var. Biz kuşlar çok iyi havlama taklidi yaparız. Bu da avcıları uzak tutar.
Neden daha önce söylemedin ki?
Çünkü bizi çok acele ettirdin. Ama bak şimdi göreceksin. Herkes havlama pozisyonuna alsın.
Sen bundan emin misin Akka?
Merak etme, ne yaptığımı biliyorum. Hazır mıyız? 1, 2. Güzel. Şimdi hep birlikte havlıyoruz.
Aa? Of!
Harikaydınız çocuklar. Artık tamamen güvende sayılırız. Ne diyorsun delikanlı? Havlamayı biliyor muymuşuz bakalım?
Gelin bu taraftan. Çok tuhaf. Çoktan korkup gitmiş olmalıydılar ama sesleri çok yakından geliyor.
Siz onları kaçırtmadınız ki. Onlara yerimizi söylediniz. Aa, kaçın!
Aa, hemen kaçın çabuk.
Hadi!
Ne taraftan?
Akka bu taraftan. Sağdan yani.
Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin.
Oh!
Koşun hadi.
Daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor.
Nils, köpekleri kaçırtmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani.
Yakala getir oyunu gibi mi yani?
Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin.
İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın.
Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. <laughs>
Gorgo, sus ve koş.
Peki.
Güneye gitmemiz lazım. Yani sola. Yani bu tarafa.
Hayır, göl bu tarafta.
Akka, nasıl desem bilemiyorum. Sen gökyüzünde gördüğüm en iyi rehbersin ama yeryüzü benim dünyam, tamam mı? Ve senin yerde yön kabiliyetin yok işte. Ve ben sana göl sol tarafta diyorum.
Gölün orada olduğunu biliyorum. Bunu sana kanıtlayacağım.
Hayır, Akka!
Ah! Tamam haklısın. Oh, evet, sol taraftan gidelim.
Geldik. Bakın göl orada işte. Şimdi de karşıya geçeceğiz. Ha? Aa! Dikkat edin. Bakın bu bir tuzak. Bu sopaya dokunursanız ip ayağınıza dolanır ve ağaçta asılı kalırsınız.
Acemilerin klasik yanılgısı. Bu sopa sadece dikkatleri ipten uzaklaştırmaya yarar.
İp de bir parçası tabii ama en önemlisi değnek.
Aa, yo, hayır. Bu sopa sadece yanıltmaca.
Akka, hayır! Ah.
Tamam, kabul. Küçük bir hata yapmış olabilirim.
Akka, bir kere olsun beni dinlesen.
Şu işe bak sen. Bunu bana sen mi söylüyorsun? Haklısın. Hangi yöne gideceğimi de insanların tuzaklarını da bilmiyorum.
Bundan sonra sözümü dinleyecek misin peki?
Evet.
Güzel. Tamam Gorgo, günü kurtaracak plana hazır mısın?
Nasıl? Sopamı fırlatacağız.
Hayır. Önce Akka'ya dolanmış olan şu ipi çözeceğiz, tamam mı?
Nils, o düğüm çok yukarıda. Avcılar sizi görür.
Haklısın. Beni oraya Gorgo çıkaracak. Kızlar, planımız değişti. Şimdi ormanın üzerinden ters yöne uçacaksınız ama çok hızlı olacaksınız.
Ama sen uçmayın yoksa avcılar görür demiştin.
Evet, şimdi de tam tersini söylüyorum. Aka'yı kurtarmalıyız. Martin, gitme vakti.
Yumuşak tüy, hadi. Umarım her şey yolunda gider. Altın göz, güzel kanat, sıra sizde, hadi.
Hadi Gorgo, havalan.
Ben diğerlerine yardıma gidiyorum.
İpin ucunda çok ağırlık var. Çözemiyorum ki.
Çabuk ol Nils.
İp çok kalın. Olmuyor.
Tamam Nils, B planını deneyelim. Bir B planım var, öyle değil mi?
Aslında bu B planıydı. A planı seni burada bırakmaktı.
Ne dedin?
Şaka yaptım. Şu ağırlığı hafifletmemiz lazım. Rica etsem uçmayı dener misin?
<laughs> Aferin, çok iyiydiniz.
Aa, yaşasın. Hadi hemen karşıya geçelim. <laughs>
Kaçmayın, gelin buraya.
Başardık. Ne takımız ama. Hepiniz harikaydınız.
Evet ama burada fazla oyalanmasak mı acaba?
Oh Nils, lütfen neşemizi söndürme.
Hı?
Bu sefer de ben kandırdım.
Bugünlük yeterince heyecan yaşadım.
<laughs>
Herkes hazır mı? O zaman şimdi sola dönüyoruz.
Sola mı? Emin misin peki? Sağ olmasın o.
Hı? Yeryüzünde benden iyi olabilirsin Nils. Ama gökyüzünde nereye gittiğimi ben bilirim. O yüzden beni takip edin.
Woo! <laughs>